En çok vergiyi kim kaçırdı? Kim daha iyi kara para akladı? Ya da sizce hangisi daha fenomen? Dilan Enginpolat çifti mi? Kıvanç Beril Talu çifti mi? Bahar ve Nihal Candan kardeşler mi? Yoksa Özlem Tayyar Öz çifti mi? Hadi gelin inceleyelim. Videoya başlamadan önce kendimizce hedef olarak belirlediğimiz yüz bin abone yolculuğumuzda bize destek olan herkese teşekkür ederiz. Siz de destek olmak için kanalımıza şimdi abone olmayı ve paylaşılan videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi Türkiye'de fenomenlerin yaşadığı lüks hayat, görgüsüzce paylaşılan yemekler, mücevherler, altınlar, lüks arabalar her zaman insanlar tarafından ilgi odağı oldu. Fenomenler yaşadıkları hayatı daha da lüks göstermek için birbirleriyle adeta yarış içerisindelerdi. Ta ki bir çift çıkana kadar. Evet, sizin de bildiğiniz gibi o çift Dilan ve Enginpolat çifti. Polat ailesinin foyasının ortaya çıkmasından sonra ise sosyal medyanın ünlü isimleri devlet tarafından mercek altına alındı ve fenomenler bir bir dökülmeye başladı. Yaptığı paylaşımları kaldıranlar mı dersiniz? Üzerine gelindiği ve korktuğu için kazancının nasıl ve nereden olduğunu ispatlamaya çalışanlar mı dersiniz? Şu an tüm fenomenlerin gergin günler yaşadığını söyleyebiliriz. Tabii ki bunların arasında işini düzgünce yapan, vergisini devlete düzgün bir şekilde ödeyen insanların olduğundan da eminiz. Gelelim konumuza. Bu isimler arttıkça kimin ne yaptığı, hangi suçu işlediği karmakarışık bir hale geldi. Biz de sizlere bugün hangi fenomenin ne için suçlandığına dair bilgi vereceğiz. Polat çiftinin vergi kaçırma olayını güzellik merkezi veya kozmetik firmaları üzerinden yapması ortaya çıkınca Rekabet Kurulu kozmetik şirketlerine soruşturma başlattı ve dokuz firmaya yaklaşık sekiz milyon T L para cezası kesildi. Fakat bu yeterli mi? Orası tartışılır. Çünkü ortaya çıkan bu isimlerden bazıları kozmetik ürünleri ile anılmasa da aldıkları reklam üzerinden, gümrükte haczedilen araçlar üzerinden ya da sattıkları ürünler üzerinden bir şekilde kolay para kazanma yöntemine başvurmuş gibi duruyor. Elbette bunların tespit edilmesi ve cezalarının kesilmesi uzun bir süreç alacak. Ve bu süreci biz de sizler gibi takip edeceğiz ve bildireceğiz. Kıvanç ve Beril Talu çiftinden başlayalım. Sosyal medyada var böyle tipler hesabıyla tanınan Kıvanç Talu ve reklamcı eşi Beril Talu'nun reklam kampanyası yapacakları bahanesiyle yakın çevrelerini yaklaşık yüz milyon lira dolandırdığı iddia edilmişti. Siz kendisini şu videolardan da tanıyabilirsiniz.
Dünyadaki her şey pembe olsun istiyorum.
Kolundan tutup seni seviyorum demek istiyorum.
Moda dünyasını sallamak istiyorum. Yaza kadar six pack yapmak istiyorum.
Bütün sınavlar iptal olsun ve Burning Man'e gideyim istiyorum.
Kanka istiyorsun ama yanlış istiyorsun. Ay yok anacığım, bunlar neyi ne istediğini bilmiyor yani. Şuna bir el atmak lazım.
Parodi videoları yüz binlerce izlenen sosyal medya fenomeni eşiyle birlikte Ponzi denilen sistemle etrafındaki birçok kişiyi ve çalışanlarını da dolandırdıkları iddiasıyla gündeme gelmişti. İddialara göre Kıvanç Talu'nun reklamcı eşi Beril Talu daha önce çalıştığı global bir reklam şirketinden ayrılınca Prodüktör olarak kendi şirketini kurdu. Çevresine büyük firmalarla reklam filmi çekeceğini ancak iş yerinden ayrıldığı için parası olmadığını söyleyerek yatırım ortaklığı vaadiyle yakınlarından para topluyordu. Talu çiftinin vaadi kişilerin paralarını maksimum kırk gün içinde bir buçuk katı olarak geri ödemekti. Şubat ayından bu yana sürdüğü söylenen bu sistemde çift her yeni katılımcının aktardığı parayı öncekilere bölüştürerek bir süre mağdurları oyalamayı başardı. Ancak çifte on altı Ekim pazartesi gününden sonra ulaşılamadı. Mağdurların arasında çiftin yakın arkadaşlarının yanı sıra evde çalışan yabancı uyruklu bakıcı, şoför ve Beril Talu'nun manikürcüsü olduğu da söyleniyor. Aslında çiftin hedefi beş yüz milyon lira dolandırmaktı. Fakat Dilan ve Engin Polat çiftinin başına gelenlerden korktukları için son vurgunlarını yapıp kaçtılar. Az önce bahsettiğimiz gibi çiftin hedefi beş yüz milyon liralık vurgun yapıp Portekiz'e kaçmaktı. Fakat hem yaşanan olaylar nedeniyle hem de üç yaşındaki oğullarının pasaportunun yetişmemesi nedeniyle paniğe kapılıp pasaportun gelmesini beklemeden vizesiz olarak gidebilecekleri ilk ülke olarak Gürcistan'a kaçtıkları iddia ediliyor. Talu çifti hakkındaki gelişmelerin geldiği nokta şu anlık bu kadar. Çift hakkındaki soruşturma devam ediyor. Gelelim diğer çift olan Özlem Tayyaröz çiftine. Bu çifte Polat çifti gibi aynı şekilde sosyal medyada yaptıkları görgüsüzce paylaşımlar, altınlar ve lüks hayat yaşantısını paylaşıyorlardı. Fakat Polat çiftinin tutuklanmasının ardından sosyal medya hesaplarında büyük bir temizliğe giderek çoğu paylaşımlarını sildiler. Gündeme gelmelerinin nedeni ünlü sunucu Bircan Bali ve avukat Feyza Altun'du. Çift hakkında çeşitli iddialarda bulundular. Son olarak Öz çiftinin böcekli tarhanalar ve son kullanma tarihi geçmiş ürünler sattığını iddia eden Altun, çiftin üretim yerlerine ilişkin fotoğraflar paylaştı. Suçlamaların üzerine çiftten cevap gecikmedi ve sessizliklerini bozarak tüm haberlerin iftira ve karalama üzerine olduğunu açıkladılar. Bunu aynı Polat çifti gibi Instagram üzerinden video çekerek yapmaları da oldukça dikkat çekti. Tayyaröz yaptığı açıklamada hukuk bölümümüz gerekli doneleri şu anda topluyor. Şu ana kadar soy isim değişikliği hariç bütün haberler iftira ve karalama üzerine. Tabii ki bunların da bir hesabı var. Lütfen duyduğunuz hiçbir şeye inanmayın. İnşallah adalet sağlanacak dedi. Özlem Öz ise takipçilerinin zaten inanmadığını söylerken bizi birileriyle aynı kefeye koymayın dedi. Çift hakkında herhangi bir soruşturma başlatılmadı ki göründüğü üzere onlar da dikkatleri üzerlerine çekmemek için şu anlık hep yaptıkları lüks hayat paylaşımlarını yapmıyorlar. Ama dediğimiz gibi şu anlık. Son olarak fenomen kardeşlere değinelim. Evet, Bahar ve Nihal Candan kardeşler. Bahar ve Nihal Candan kardeşler televizyonda yayınlanan moda programlarından şöhreti yakalamıştı. Hatta Nihal Candan'ın televizyonda yaptığı garip hareketler ve konuşmaları sizler de hatırlarsınız.
Evet.
Şimdi o yapınca öyle olmuyor da biz yap...
O...
Hayır, yeni kombin yok, artık karar veriyorum.
Bir saniye.
Özgüvense bu.
Çok korktum.
İyi misin?
Ay.
Geleyim mi?
Geleyim mi?
Elbiseyle kalkamıyorum.
Ay aklım çıktı.
Kızlar yardım edin.
Dur. Geleyim mi? Kalk. Kalkmaya birazcık istersen kalkmak.
Ya kalksana. Ya bırak kaldırayım ben. Kalk.
Dur ben geleyim ben.
Lüks yaşamları ve sosyal medya platformlarında şaşalı hayatları göze sokan paylaşımları sebebiyle dikkatleri üzerine çeken kız kardeşler salı günü gözaltına alındı. Peki ne ile suçlanıyorlar? Dolandırıcılık ve kara para aklamayla suçlanan Bahar ve Nihal Candan kardeşlerin hayali Veysel Amir oyunu ile piyasa değerinin altında araç satmayı vaat ettikleri, paraları topladıktan sonra ise ihalede sorun çıktı, ertelendi gibi gerekçelerle ne araçları ne de ücretleri teslim ettikleri iddia ediliyor. Polisin yaptığı incelemeye göre ise bu yöntemle on üç mağdur yaklaşık on milyon lira dolandırıldı. Resmi kurum ve kuruluşlardan icradan satışa çıkardığı araçları ucuza satarak güven kazanan suç örgütünün bu yöntemle araç talepleri aldığı ve para topladıkları tespit edilmişti. Polis ekipleri katıldıkları bir moda programıyla tanınan sosyal medya fenomenleri Nihal ve Bahar Candan kardeşlerin söz konusu çetenin paralarını akladıklarını da tespit etti. Bunun üzerine Nihal ve Bahar Candan ile Hacı İsrafil Sağlam düzenlenen operasyonlarla gözaltına alındı. Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin bitmesinin ardından Küçükçekmece Adalet Sarayı'na getirildi. Cumhuriyet Savcısına ifade vermelerinin ardından üç şüpheli tutuklanma talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Çetenin mağdurlara güven vermek için Nihal ve Bahar Candan kardeşleri lüks restoranlarda yapılan görüşmelere götürdüğü ortaya çıkmıştı. Nihal Candan ifadesinde bu konuyla ilgili o dönem Onur Apaydın'ın erkek arkadaşı olduğu için onunla yemekli yerlere veya gece kulüplerine gittiğini ama bir dolandırıcılık organizasyonunun içinde yer almadığını öne sürdü. Bahar Candan ayrıca kendilerinden başka birçok ünlü ismin de o restoranlara gittiğini belirtti. Nihal ve Bahar Candan kardeşler dolandırıcılık ve suç gelirlerini aklama suçlarını kabul etmedi. Candan kardeşler polis tarafından kendilerine sorulan isimleri de tanınmadıklarını belirtti. Bahar Candan'ın sosyal medya hesabında yaptığı "Bir sabah hesabıma on iki milyon para aktarıldı" başlıklı paylaşımının sorulması üzerine Candan, "O paylaşımda iki yazacağıma yanlışlıkla on iki yazdım ve amacım espriydi" dedi. Tüm bu yaşananların ardından çıkarıldıkları mahkemece haklarında tutuklama kararı verilen kardeşler ise hüngür hüngür ağladı. O video ise sosyal medyada kısa sürede gündem oldu.
Neden? Neden?
Biz de o videoya da kardeşlerin ağlamasına üzülenlerin olduğunu gördük. O arkadaşlara soruyoruz. Ya giden sizin paranız olsaydı? Ya da şöyle soralım. Onlar akladıkları kara paralarla, kolay yoldan kazandıkları milyonlarla lüks hayatlarını yaşarken, devletin kasasında milyonlarca lira açık oluştururken sizinle birlikte mi yediler? Ya da sizlere bir hayırları mı dokundu da şimdi üzülüyorsunuz? Cevap sizin. İşte fenomenlerin yaşadığı, herkesin hayran olarak izlediği hayatlar böyle. Ve bunlar gibi bir sürü daha kara para aklanması, vergi kaçırılması önümüzdeki günlerde görebileceğimiz şeyler. Bu konular hakkındaki bilgileri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın.